Evet değerli dostlar, hoş geldiniz. Şu anki burcumuz Oğlak Burcu. Oğlak Burcu kadını hakkında tüm detaylı bilgileri bu videoda bulabileceksiniz. Devamlı olarak somut konular hakkında bilgi sahibi olmayı seven Oğlak Burcu kadınları ruhsal açıdan doyumlu bireylerdir. Bunun dışında Oğlak Burcu kadınlarının bilinmeyen pek çok özelliği vardır. Peki bu özellikler nelerdir? Oğlak Burcu kadını hakkında bilinmesi gereken ayrıntılar nelerdir? İşte tüm detaylar bu videoda. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ben Medyum Umut, sizlerleyim. Oğlak Burcu kadınları gelecek kaygısı yaşayan burçlar içerisinde yer alır. Bu özelliklerinden ötürü sık sık bir şekilde kuruntu yaparak depresyona girebilir. İnsanlar ile zor ilişki kuran Oğlak Burcu kadınları ilgilendiği tek şey işleridir. Oğlak Burcu kadınının temel özellikleri nelerdir? Oğlak Burcu kadını eli açık, cömert bir insandır. Arkadaşlarıyla iyi anlaşabilen bir burçtur. Para konusunda elini tutan Oğlak Burcu kadını geleneklere bağlıdır. Bunun dışında duygusal anlamda zorluklar çeker. Oğlak Burcu kadının fiziksel özellikleri nelerdir? Oğlak Burcu kadınlarının belirgin bir çene yapısı vardır. İnce belli, kısa boyludur. Saçları koyu renktir. Bununla beraber uzun bacaklara sahiptir. Oğlak Burcu kadınları genel olarak yüz hatları vardır. Yıllar geçse de gençleşen bir cilt yapıları bulunur. Soğuk görünümlü olan Oğlak Burcu kadınları onlara ulaşılmaz bir hale getirir. Ancak bu durum Oğlak kadınlarına güven sağlar. Oğlak Burcu kadınlarının olumlu özellikleri. Oğlak Burcu kadının pratik olması olumlu özelliklerinden bir tanesidir. Oğlak Burcu'nun keskin zekası ve onların yaşamını kolaylaştırmaktadır. Bu durumda hem etrafındaki hem de kendileri için güzel fırsatlara neden olabilir. Oğlak Burcu kadının olumsuz özellikleri. Oğlak Burcu kadınlara mesafeli davranır. Oğlak Burcu kadınlarının olumsuz yönleri budur. Bu nedenle kimi zaman etrafındaki insanlara karşı soğuk görünümlü bir şekilde tanımlanır. Oğlak Burcu kadınları duygularını pek belli etmezler. Oğlak Burcu kadının aşk hayatı. Oğlak Burcu kadınları gençlik senelerinde dahi ilişkilerini sonuna kadar sürdüremeyeceğini düşünürler. Oğlak Burcu kadınlarının aşk hayatı karmakarışıktır. Oğlak Burcu kadının iş hayatı. Oğlak Burcu kadınlar kendi işine adar. Çalışmış olduğu yerde en iyisi olmayı planlarlar ve öyle davranırlar. Bu burç öğretmenlik, yazarlık, şarkıcılık, tercümanlık gibi işlerde büyük bir ihtimal yer almaktan hoşlanırlar. Oğlak Burcu kadının cinsel yaşamı ve cinsel hayatı. Oğlak Burcu kadınların cinsel yaşamları ve cinsel bakımdan oldukça şehvetlidirler. Doymak bilmeyen bir burçtur. Gün içerisinde sürekli sevişmek isteyebilir. Günlük yaşamında cinsellik yaşamaktan kaçınmayan Oğlak Burcu kadınları cinsellik yaşamında kolay kolay uyum gösterebilirler.
Oğlak burcu kadınları nelerden hoşlanır? Oğlak burcu kadınları yakışıklı duygularının romantik, sakin, mahremiyete değer veren, aşırı derecede davranmayan erkeklerden hoşlanırlar. Bunun dışındaki Oğlak burcu kadınları gezmekten, arkadaşlarıyla oturmaktan keyif alırlar. Oğlak burcu kadınları hoşlandığını nasıl belli eder? Oğlak burcu kadınları aşkı ciddiye alır ve her konuda güvenecekleri partnerlerini ararlar. Soğuk görünümlerinden ötürü sevgilerinden kaçırabilirler. Duygularını göstermemeyi başaran Oğlak burcu kadınları başka yollarda da hoşlandığını belli edebilir. Oğlak burcu kadını kıskanç mıdır? Oğlak burcu kadını oldukça kıskanç değildir. Tüm kalbiyle seven Oğlak burcu kadının kırılması daha kolaydır. Sadık olduğu bilinen Oğlak burcu kadınları çabuk kırılır. Oğlak kadınları her zaman daha fazla sevilmek ister. Oğlak burcu kadınları nasıl affeder ve nasıl barışır? Oğlak burcu kadınları inatçıdır. İlişkilerinde genel olarak mantıken sonlandırırlar. Bu tür tavırlardan ötürü affetmesi çok zor bir burçtur. Oğlak burcu kadının küsmesi için çok önemli bir olayın yaşanması gerekir. Bununla beraber affetmesi de oldukça zor bir burçtur. Oğlak burcu kadını nasıl zayıflar ve nasıl beslenmesi gerekir? Oğlak burcu kadınları yağsız et, limon, kereviz, lahana, süt, portakal, peynir, yumurtanın sarısı, balık, incir, buğday devamlı olarak tüketmelidir. Badem ve kayısı yağı tüketimi Oğlak burcu kadınlar için de çok önemlidir. Oğlak burcu kadını nasıl geri döner? Oğlak burcu kadınlarının geri dönmesi için çok çaba sarf etmesi gerekir. Oğlak burcu kadınların geri dönmesi adına kişi sorumluluğunu üstlenebilmesini gösterebilmesi gerekir. Kendi hatalarının farkında olan bir Oğlak burcu kadınına geri döndürülebilir. Azim ve çaba içerisinde bu Oğlak burcu kadınlar için çok önemlidir. Oğlak burcu kadınlar nasıl giyinir? Oğlak burcu kadınları kıyafet tercihi yaparken dayanıklı olmalarını ve kaliteli olmalarına önem verir. Özensiz bir şekilde üretilen kıyafetler Oğlak burcu kadınlar için hiçbir önemi yoktur. Oğlak kadınları satın alacağı şeyin kalitesini göz önünde bulunduraraktan ona göre satın alır. Oğlak burcu kadını nasıl ikna edilir? Oğlak burcu kadınını ikna etmek için izlenebilecek en yetenekli ve en etkili yol açık ve net olmaktır. Onun kafasında kafa kafaya gelmek Oğlak burcu kadınlar için çok önemlidir. Oğlak burcu kadınları açık sözlü olan her şeye ikna edilebilir. Oğlak burcu kadınları nasıl sever? Oğlak burcu kadınları duygularını göstermekte zorluk çekse de çok sever. Sevgisini dışarı vurmaktan vuramayan Oğlak kadınları aşkı kendinde yaşar. Bu yüzden de dışarıya çok fazla görüntü gösteremezler. Ancak Oğlak burcu kadınları sevdiklerine karşı her zaman aşık ve sadık bir burçtur.
Oğlak burcu kadını nasıl aşık olur? Oğlak burcu kadınları güvenmeyi ister. Bu yüzden karşısındaki insana güven vermesi Oğlak burcu kadınlar için çok önemli bir konudur. Aşk konusunda sıcakkanlı ve sadıktır. Oğlak burcu kadınları aşık olması için sadakat ve güven yeterli olacaktır. Oğlak burcu kadınlar nasıl erkeklerden hoşlanır? Oğlak burcu kadınları romantik bir karaktere sahiptir. Her ne kadar duygularını dışa vuramasa da romantiklikten ödün vermezler. Bu yüzden karşısındaki insanın da böyle davranmasını isterler. Özel hayatındaki oğlak kadınları için çok önemlidir. Karşısındaki insanın da kendisi gibi romantik olmasını ön planda tutarlar. Oğlak burcu kadınlara nasıl hediyelerden hoşlanır? Oğlak burcu kadınları geçmiş zamanlara ilgi duyarlar. Antikalar Oğlak burcu kadınlar için çok değerlidir. Bu yüzden Oğlak burcu kadınlarına alacak en iyi hediye antika eşyalardır. Oğlak burcu kadını nasıl affeder? Oğlak burcu kadını affetmesi için stratejik bir yöntem bulunması çok önemlidir. Oğlak burcu kadını nasıl pişman olur? Oğlak burcu kadınları pişman olsalar bile bunu dışarıya asla yansıtmazlar. Bu yüzden dışarıdaki kişinin Oğlak burcu kadının ile fazla iletişim kurmaması gerekebilir. Oğlak burcu kadınlarını anlamak için özel bir çaba sarf etmek çok önemlidir. Oğlak burcu kadınlar nasıl mutlu olur? Oğlak burcu kadınlarını mutlu etmek için gerekli olan tek şey ilgi ve sevgidir. Bu şekilde Oğlak burcu kadınları mutlu olabilir. Oğlak burcu kadınların için şefkat her şeyden önemli gelir. Oğlak burcu kadınlar nasıl elde edilir? Oğlak burcu kadınlar duygusal açıdan bir baş oluşmuş olması için zamana ihtiyacı vardır. Sevgi dolu olan bu burcun sevdiği takdirde çok fazla bağlanır. İlişkilerinde güven her geçen gün artması duygusallıkla beraberinde getirir ve daha çok bağlanır. Oğlak burcu kadın nasıl bir sevgilidir? Oğlak burcu kadınları genelde ciddiyetsizlikten hoşlanmaz. Ciddi ilişkide isteyen Oğlak burcu kadınları sevgililik hayatına pek sıcak bakmaz. Uzun zamandır yaşamında yer alan insanlarda aşık olma ihtimali artan Oğlak burcu sevgililik konusunda pek başarılı olamayabilir. Ancak zamanla oluşan duygusallık sayesinde de bunun üstesinden gelebilir. Oğlak burcu kadını nasıl bir anne olur? Oğlak burcu kadınlar genelde sevecen, huzurlu ve neşe dolu bir anne olur. Sahiplenme duygusu aşırı olmasından ötürü emreden bir anne olabilir. Sert ve soğuk görünen tavrı altında aslında çok güzel, çok iyi, çok şefkatli bir anne yatmaktadır. Oğlak burcu kadını hangi renkleri sever? Oğlak burcu kadınları daha çok koyu tonları sever. Siyah kahve tonları Oğlak burcu kadınlarının en çok sevdiği renklerdir. Bunun yanı sıra koyu mavi ve aşırı pastel renkleri onların hoşlarına giderdir.
Evet değerli dostlar, Medyum Umut'la olan birlikteliğiniz tüm güzelliğiyle devam etti. Şimdiki burcumuz Oğlak Burcu kadının tüm yaşamı nasıl, nelerden hoşlandığını, nasıl ettiği hepsinin analizini yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Her zaman dediğim gibi yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi, cebinizden para, vücudunuzdan sağlık, ailenizden huzur hiç eksik olmasın efendim. Hoşça kalın. Kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız.